İslam'dan nefret eden Alman bir doktor ne zaman bir konferansta eline fırsat geçse İslam'a ve Müslümanlara karşı düşmanlık gösteren ifadelerde bulunuyor ve içindeki kini gösteriyordu. Bir gün dinleri karşılaştırma konulu Amerika'da yapılacak olan bir konferansa gidiyordu. Havaalanında genç bir Alman ona Kur'an-ı Kerim'in tercüme edilmiş halini verdi. Genç kendisinden uzaklaştıktan sonra çöp kutusuna atmak üzere Kur'an'ı cebine koymuştu. Fakat doktor yolcuların uçağa binmeleri gerektiği anonsunu duyunca cebine koyduğu Kur'an-ı Kerim'i çıkarıp atmayı unutmuştu. Yolculuğun uzunluğu ve can sıkıntısı sebebiyle cebine koyduğu kitabı hatırladı ve onu cebinden çıkardı, sayfalarını karıştırmaya başladı. Gözleri Kehf suresine takıldı. Okumaya başladı ve şu iki ayet dikkatini çekti. Resulüm, orada bulunsaydın güneşi görürdün. Doğduğu zaman mağaralarının sağına meyleder. Batarken de sol taraftan onlara isabet etmeden geçerdi. Böylece onlar güneş ışığından rahatsız olmaksızın mağaranın bir köşesinde uyurlardı. İşte bu Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet ederse işte o hakka ulaşmıştır. Kimi de hidayetten mahrum ederse artık onu doğruya yöneltecek bir dost bulamazsın. Uykuda oldukları halde sen onları uyanık sanırdın. Onları sağa sola çeviriyorduk. Köpekleri de mağaranın girişinde ön ayaklarını uzatmış yatmaktaydı. Eğer o insanları görseydin dönüp kaçardın ve gördüklerin yüzünden içini korku kaplardı. Doktor kendi kendine düşünmeye başladı. Onlar uyurken sağa sola döndürülmeleri bedenlerinin uykudayken tek bir şekilde kalıp da çürümemelerini sağladı. Güneş her gün mağaraya geliyordu ama direkt olarak onlara gelmiyordu. Bu tıp ilminde bilinen bir bilgidir. Yatan hastaların yattıkları oda havalandırılmalı ve güneş direkt bedene gelmemek üzere odaya girmelidir. Hatta yatan kişinin çürümemesi için yönünün değiştirilmesi gerekir dedi. Doktor bir sonraki ayeti düşünmeye devam etti ve dehşete düştü. Yanlarındaki köpek Kıtmir'in onlar gibi yönü değiştirilmemişti ve aynı zamanda ayakları öne uzanmış olarak 309 yıl boyunca aynı şekilde kalmış olduğu halde vücudunda yara olmamış ve çürümemişti. Bu Alman doktoru köpek fizyolojisini incelemeye itti. Uçaktaydı ve internetten bunu yapıyordu. Köpeklerde yaşadığı ve hareket etmediği sürece ciltlerinde yara oluşmasını engelleyen salgı bezleri olduğunu öğrendiğinde çok şaşırdı. İşte bu yüzden mağarada Kıtmir hareket ettirilmemişti. Bu mucizevi olaydan dolayı Alman doktor Müslüman olmak istedi. Nasıl Müslüman olacağını söylemesi için uçaktaki Müslümanlardan birinden şehadet getirmesine yardım etmesini istedi. Konferansa katıldığında artık İslam'ın en koyu savunucularından biriydi. Ashab-ı Kehf'in hikayesini ve içindeki bilimsel mucizeyi anlattı. Birçok kişinin Müslüman olmasına vesile oldu.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.